Herkese selam arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte bazı eşyalar toplayacağım. Şimdi biliyorsunuz benim e, bir aile hayatı serim var arkadaşlar. Bu arada size şu anda çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma geri abone derken yanlışlıkla bir yere gittim. Ama olsun, buz pateni pistiydi burası. Arkadaşlar şimdi ben bunu Buğlem'le çekiyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar şu anlık e, tabii Buğlem'le video çekemiyorum. Çünkü okul olduğu için fazla denkleşemedik arkadaşlar Buğlem'le. Ama hafta sonu kesinlikle gelecek arkadaşlar. İki bölüm çekeriz. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten biz iki bölüm mü çektik, bir bölüm mü çektik? Bir bölüm çektik arkadaşlar. İkinci bölüm gelecek. Part iki olmuştu diye hatırlıyorum arkadaşlar en son. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi ben biraz da eşya toplayacağım arkadaşlar. Onu da sizlerle e, siz bıkmayın diye videolaştırmak istedim. Hadi geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çocuk kıyafeti zaten az olduğu için ben buradan bir çocuk kıyafeti alacağım. Buz pateni de olsa çocuk kıyafeti alalım değil mi yani? Bir tane bunu alalım. Bunu alalım bu arada. Kulaklık, mont, bere. Bu mont da güzel, bunu da alalım. Bunların şapkası çıktı, bunu da alalım. Bunun da şapkası çıktı, bunu da alalım. Evet arkadaşlar şimdi şey toplayarak da gidiyorum. Kıyafet. Şimdi hemen buradan başka kıyafet var mı diye bakıyorum ama yok. O yüzden buraya basacağım. Bir dakika, burada kesinlikle gizem var. Evet. Bunları da alıyoruz. Ay kaydı. Ben zaten anlamıştım burada gizem olduğunu. Bunu da alıyorum tabii ki de. Buraya öyle durabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok burada. Şimdi bu eşyalarımızı hemen alalım. Hemen en son babayla anne biraz şey arkadaşlar. Hemen o zaman diğer mağazamıza geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ikinci mağazamıza geldik. O ile onda yine bu kıyafetçi mağazası. Hemen burada şunları topluyorum. Aşağı alt kattan alacağım bir şey yok. O yüzden alt kata hiç uğramadım bile. O yüzden hemen şunları, şu takım elbiselerin hepsini topluyorum. Tamamdır. Bir de buradan bunu alalım arkadaşlar. Bu güzelmiş çünkü. Arkadaşlar biliyorsunuz. Bakın bu arada oydu bence. Anneyi de yer diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar ben hemen ikinci mağazamıza geçip, yani üçüncü mağazamıza geçip. Evet arkadaşlar üçüncü yerimiz kayak pisti. Neden arkadaşlar? Burada pembe bir kamera vardı, ilk olarak onu almak istiyordum. O yüzden buraya geldik. Bir de arkadaşlar benim tripoda ihtiyacım var ve tripod bulmam lazım.
O yüzden arkadaşlar ben eğer bu videoda bulamazsam tripod, güzel bir kıyafetçi falan varsa lütfen bana yazın arkadaşlar. Bu arada bunu da alacağım. Bunu bence baba için alalım. Arkadaşlar tripod falan varsa lütfen bana yazın. Bunu alayım ama bu erkek için. Ya bu arada bu, bulursanız aynen dediğim gibi lütfen bana yazın. Çünkü benim tripoda ihtiyacım var. Bir bakayım da tripod. Sanki ben buralarda bulmuştum gibi hatırlıyorum çünkü tripod. Ama yok. Evet, tripod yok o zaman. Dördüncü mağazamıza hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar bir tane bir yer gördüm de buraya girdim. Burada galiba fazla bir şey yok ama bakacağım yine. Buraya ilk defa gidiyor olabilirim belki. Aa, slime. <gasps> Slime nerede unutmuş arkadaşlar? Slime'la bir videomuz gelsin. Çocuklar slime'a falan bulansın. Burada bir şeyler var. Bu çok güzel. Bu şekilde geçebiliriz. Kozalak var. Çok güzel. <gasps> Bu çok güzel. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Aa, bugün şeyde izlediğim. Ay evet arkadaşlar ben bir şeyleri daha yeni fark ediyorum bu arada. Ay bu çok güzel. Bunu götürmek istiyorum. Evet arkadaşlar bakın burada aa, kıyafetçi varmış. Arkadaşlar bir sürü kamera var. Süper. Kamera var. Ve üstler var. Çok büyük arkadaşlar. Büyük bir mağazaya çıktık. İyi ki gelmişim buraya. Burada bir şey var. Bu var. Çok iyi. Kapat. Bir tane poşet bulursam. Ben poşet yok. Maalesef. Arkadaşlar neyse ben bunları alayım. Ondan sonra buradan bunu alacağım. Ne gerek yok. Bunu var. Bu nasıl kıyafet be? Neyse arkadaşlar ben bu kameraların hepsini alacağım şimdi. Ama benim ondan önce bir tane poşete ihtiyacım var. İnsanın elinde kutu falan yok mu ya? Neyse arkadaşlar artık birisinin ellerine vereceğiz. Arkadaşlar ben düştüm şimdi, bileğim ağrıyor. Ay. Arkadaşlar bir de size şöyle soracağım. Bu, bu videoyu zaten herkes izliyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar yorumlara şey yazın. Ben böyle mesela ayrıca buradan çekemediğim zamanlar ne çekeyim? Onu yani bilgi olarak bir video konusu yazın arkadaşlar. Ya da güzel bir oyun varsa mesela onu yazın. Ben oradan çekeyim. Çünkü böyle giderse ben çok boş kalacağım. Mesela Brawl Stars videosu istiyorsanız Brawl Stars videosu da yazın. Mesela arkadaşlar o kız hani anne var ya arkadaşlar, onun bir mesela kanalı olsun. Orada mesela yemek tarifleri videosu falan paylaşsın mı? Onu yazın. Lütfen. Ya da mesela bir misafir gelsin mi ekstradan, onu da yazın arkadaşlar. Yani küçük annenin vlogları olsun mu lütfen onu da yazın bu arada. O zaman ben dördüncü mü beşinci mağazamıza geçip geliyorum.
Arkadaşlar. Bakın ne kadar dikkatliyim, gördünüz mü? Bir dakika, burada bir şeyler var mı? Baktık. Arkadaşlar her yeri kurcaladığımıza göre gidebiliriz. Ben bu barı şeyi almayacağım. Vazgeçtim. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir tane kafeterya tarzı bir yer var. Ben direkt buraya dakika bir gombi yapayım dedim. Aha bak bir şeyler var burada. Aa mayo mayo ihtiyaçtır. Mayo alalım. Aha erkek mayosu iyi. Burada da bir şey var. Bu ne be? Havlu var burada. Bu ne? Bunu boş ver. Boş ver. Boş ver. Bu da dağcılık kıyafet. Boş ver bunu. Bunu da boş ver. Devam edelim. Bunları alırım birazdan. Ayşe burası şey bildiğin havuz ya. Burada tripod falan olmaz. Ama bunların çantasını falan karıştırma şansımız varsa verin. Karıştıralım ama. Aa, burada bir gizem var, çok net eminim. Ya burada bir gizem vardı. Çok net eminim bu şelale açılıyordu. Ya arkadaşlar bir gizem biliyorsanız yazın. Ya da bir yerde bir tuş varsa lütfen yazın. Çünkü burası çok sıkıcı olacak yoksa. Arkadaşlar hiçbir şey yok burada da. Boşuna girmişim. Niye alınmıyor? Neyse arkadaşlar gidelim, buradan da fazla bir şey çıkmadı ama boş verin. Bu ne be? Neyse buna da gidelim hadi buradan. Ay şu kamerayı alayım buraya koyayım. İşte burada bayağı bir kıyafet çıktı. Hadi o zaman başka bir mağazamıza geçelim. Evet arkadaşlar bir eve geldim ve sonunda tripod buldum. Çok mutluyum. Böyle bir yerden tanıdık geliyor da neyse. Şöyle sevdiklerimize geçelim. Şuradan bu adama vereyim de ben bunu. <gasps> Burada bir sürü şey var. Bezin içinde çok bir şey vardır, yokmuş. Buradan bir şeyler alalım, bunu alalım. Bunlara gerek yok. No. Sömürüyorum gittiğim yerlere. Ayşe şu tabloların arkasında bir şeyler oluyor, o yüzden bakıyorum. Aa, bu ev de güzelmiş ama. Bu çok güzel. Burada bir şey var mı? Yok. Neden yok? Neyse arkadaşlar burada bir şey yok.
Varsa da yazın yorumlara lütfen. Rica ediyorum. Bu ne böyle be? Öf, neyse buradan da bir tane kıyafet de çıkıyor. Sinirim bozuldu. Bir şey bulalım artık lütfen. O zaman altıncı mıdır? İşte altıncı bölüm. Evet arkadaşlar, şimdi girmesem de içimde kalıyor. O yüzden her yere gidiyorum. Burası tam olarak yılbaşı evi. Garanti veriyorum. Hmm. Slime! Bunları alacağım. Kesinlikle. Slime kabından çıktı. Gel buraya slimecik. Bunları şu iki ablanın eline verelim. Aha, burada bir şeyler var. İstemez. Yok. Teşekkürler. Yok yok. Palyaço kıyafetini ne yapayım ben ya? Buralarda açılmıyor. Burada bir şey var mı? Yok. Her yere tıklıyorum bir gizem çıkar diye arkadaşlar. Evet, onu gündüz istiyorum. Evet, orada da bir şey yokmuş. Panonun arkasına bakalım da burada. Oo. Çok güzelmiş. Neyse aklımızda bulunsun da alırız bir ara. Orada da bir şey, birileri var. Bakalım. Hadi deşelim bunu. Wow. Burada da bir şey yok ama. Ben bir şey alacak mıydım ben? Aldım zaten, alacağım. Hadi o zaman diğer yerimize. Evet arkadaşlar, bir tane havuz mağazasına geldim. Burada çok güzel şeyler çıkıyor. Bunu alacağım. Ay ben bir ara şunları topluyordum. Bu ne? Çok boş. Neyse hemen buralara bakalım. Merhaba. <gasps> Hazine. Hemen topluyorum. Bunları al. Çocuğa artık yeni bir dolap lazım. Yemin ediyorum ben. Bundan bir tane daha vardı ama olsun. Al gitsin. Bunu da bunun üzerine koyalım. Kapatalım burayı. Wow, çok güzel. Çok güzel şeyler var arkadaşlar, hemen alalım. Son ürünü yani burada da kalsın. İşte bakalım, burada gizem vardı, çok net hatırlıyorum. Bunun üstüne bakalım. <gasps> Gözlük yakıyor, bunu hemen almam lazım. Bu boş. Bakayım, bu da boş. Gözlüğü acil almam lazım. Bir dakika, ben kime taksam güzel olur. Bir dakika hemen bakacağım. Gelin bakayım karakterlerim. Annem yok yok işte, anne de kalsın bu.
Burada gizem vardı, çok net hatırlıyorum. Burası açılıyordu yüzde yüz. Ya bak elmas buldum. Ha ha ha. Buralarda bir gizem vardı ama. Nerede? Bir tane ışık mı kaldı? Şimdi ışıkları yakınca bir şey oluyordu. Bir tane ışık kaldı mı? Oy. Bunu açacağım mı? Bana. Ya böyle bir şey değilmiş ama. Gizem bulacağım ben. Bana ne gizem gizem. Ama bura... Ya burası açılıyordu. Çok net hatırlıyorum. Ayşe burada ne oluyor? Lütfen yazın. Ne boş bir şey. Buraya mı geçeyim? Ya orada gizem vardı. Burası açılır. Baksana burası böyle yapmazlar yoksa. <gasps> Ben bu gözlüğü daha yeni fark ediyorum. Bunu da alıyorum. Kesinlikle. Bunu da ablaya takacağım. Aa, ablaya yakıştı. Ya ben de gizem çözeceğim ama. Ne? Neyse şunlara verelim de karakterlerin ellerine yine çıkalım. Bu arada bayağı bir havuz eşyası oldum ben. Şuna vereyim de. Tutun bakayım. Hadi o zaman diğer yere. Evet arkadaşlar bir de park buldum. Bakalım parkta neler var. Arkadaşlar buldum, her yere giriyorum desem. Aa, kıyafet boş boş. Aa güzel. Tamam kalsın. Aa, kağıttan gemi yapıyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha, şeymiş. Neymiş? Şeymiş. Neyse devam. Bu nasıl tip ya? Hadi yallah. Bu ne? Hı? Ne? Bu sınırsızmış mı? Peki. Ha, boşmuş. Üzerinde şey olmasaydı alırdım. Vallahi burada gizem var. Yemin ediyorum bir yerde gizem var ya ben oradan. Ha bak burada birisi var. Selam. Selamun aleyküm. Yeter burada. Vallahi burası açılıyordu. Burası açılıyordu. Diyen açılsın artık yeter. Lan. Çok mantıksız. Bir dakika. Oha. Ya. Neden? Oha. Ben size dedim burada bir gizem var diye. Buldum. Bu ne be? Almayacağım ki. Hadi bakmak için. Aha bak. Elmas elmas. Bunu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Hmm. Ben size dedim çünkü burada bir gizem var diye. Elim boş çıkıyorum da bunları almayacağım, boş ver. Sat. Bir tane şunlar için şurayı açamam. Sıkıldım bu sefer, bir sürü maya aldım zaten. O zaman diğer mekanımıza.
Evet, burası biraz boş bir yermiş. Buradan çıkabilirim hızlıca. Bir sömüreyim ben buraları. Ne var bir yok. Öğrenelim. Çıkarız. Burada bir şey yok. Burası hayvanat mekanı. <gasps> Bir şeyler. Aa, ben bunu yerim. Bunu kesinlikle alacağım bunları. Bu da. Bunu boş ver. Bunu boş ver. Bunlar köylü eşyası. Bu da ne? Bir şey yokmuş. Buraya insan niye örtmeye ihtiyaç duyuyor? Neyse arkadaşlar. Ama şunları da almayacağım, boş ver. Her yere girip bir şey almamam peki benim. Evet, burası boş. Aa, ne kadar güzel. Adam da çamur edebiliyor muyum? Ama adam çamur olmuyor, neden? E, top çamur olsun o zaman. Top da çamur olmuyor. E bunlar bir dakika suya girince. Aa, çok güzel. Bak, çok güzel. Çok güzel. Hadi çıkalım. Bir dakika buralara bakalım bakalım. Ne? Bu ne? Gündüz o. Gündüz gündüz gündüz. Evet arkadaşlar, biraz mekan atladıktan sonra olabilecek mekanlara girmeye çalışıyorum. Burayı herkes biliyordur artık bu katlandığını, mesela şu minderleri çekince. Şimdi katlandığını ve buradan telefon çıktığını herkes biliyor. Yeter yani, bunu da ben mi söyleyeceğim artık? Ay burada da hiçbir şey yok ki ya, ben niye buraya geldim? Neyse. Aha, buradan böcek çıkıyor, çok net eminim. Böcük neredesin? İlerleyen. Bakın. Böcük var. Burada da bir şey yok ama. İşte bana tripod lazım. Ayşe lütfen bana tripod al. Koala da çok güzel. Al avokado ye. Hadi bak. Ayşe bu sefer beraber çıkalım. Sıkıldım artık. Çık videoyu başlat. Çık videoyu başlat. Sıkıldım. Biraz da beraber çıkalım. Ama çok uzun sürüyor. Siz de bunu bekliyorsunuz maalesef. Ayşe ben nereye gideyim artık? Ben nereden tripod bulabilirim? Vallahi bak buralardan tripod bulma ihtimalim yok bence. Tripod burada çünkü yok. Var mı? Aa, aslında burada olabilir. Belki buraya girelim. Burası film yeri ise film yerinde tripod olur. Evet. Buraya bir bakalım. Ay bu arada on sekiz dakika olmuş. Hmm, bunu taşıyamayacağım için. Ya buralar çok boş. Aha burada bir şey var mı? Aa çok iyi yani. Neyse buna bakalım. Öf, çok boş.
Ojeler var, kıyafetler var. Başka ne var? Burada bir şey yok ama. Of yeter. Üçüncü katına çıkalım bir de, sıkıldım artık. Of, bir, bir şey bulalım artık. Tripod. Ya akşam büyük tripod vardı ya koyuyorum ben ondan bulmak istiyorum. Evet. <gasps> Bunları alacağım kesinlikle. Aa, burası sokak filmi, hatırladım. Evet, kesinlikle alacağım. Aa, kar küresi. Oy. Aa, ben bunu hatırladım. Şimdi hatırladım ben burayı. İşte bu camlar kırılıyordu bu arada, haberiniz var mı? Ya bu camlar açılıyordu. Aa bak. Heh. Wow. Ayşe ben bu sokağı şimdi hatırladım. Bunlar kalkmıyor ki ama nasıl? Şöyle video çekiyorlar burada. Abi tripod alsam mı? Kamera tutar mı bu bir dakika? Hayır olmaz. Gidelim. Birinci kata gidelim. Değiştim bu arada her yeri. Bir de birinci. Aa hayır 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 hayır. Hayır. Unuttum. Ondan ben aldım gibi mi geliyor ama bilmiyorum. Ayşe bu arada videom yirmi dakika oldu. Siz bunu izlerken sıkılıyor musunuz? Of. Ay yoruldum artık. Gez gez gez. Bir şey yok yine. Ay ben kamera bulamayacağım. Son bir yere daha gideceğim artık. Ondan sonra yeter yani. Ondan sonra videomu bitireceğim. Çünkü sıkıldım. Ya sıkıldım dedim, bence video yeterli bir yirmi dakika oldu. Arkadaşlar son bir yer var aklımda. Oraya gireceğim. Burası. Hı. Evet, burada ne var bakalım. Evet, burada tripod miripod yok maalesef. Ama burayı ben, burası aklıma geldi. Burada bir şeyler vardı diye belki. Karpuzlu alabilirim. Evet. Ha, arkadaşlar bir tane bir yer vardı. O da oraya bırakayım da artık. Çünkü tripod yok arkadaşlar. Ben bir yerde bulunmuşum ama nerede buldum artık tripod bilmiyorum.
Ben tripod nereden bulabilirim? Arkadaşlar bu arada tripod olan bir yeri lütfen bana yazın. Bir de şu balıkçılara falan bakacağım biraz birlikte. İnşallah balıkçıda vardır. Ama balıkçıda olacağını düşünmüyorum. Bu kızların hepsi çok güzel. Aa, beslenme kabı buldum. Senden mor bulmuştum. Aha, çocuklar beslenme kabı çıktı. Ay bir de bunlar eve yerleşecek. Ay bu, bu suya düştü. Çık. Tut. Buradan aşağı iniyorduk. Hatırlıyorum. Ay buradan sandıkta hatta yılan çıkıyordu. Ama yılan yok burada. Hmm. Ya da parti veriyorlar. Bunu alacağım. Aha arkadaşlar buldum iki tane. İyi ki gelmişim, buldum. Bu da çok güzel. Bunu da alacağım. Şöyle kamera da buldum. Tripod da buldum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık lütfen kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Bir üç yüz abone olalım, yoksa ben çıldırmak üzereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bir sürü kişi izliyor arkadaşlar. Bir lütfen yorum yapın bakın. Beğenin en azından, lütfen rica ediyorum. Arkadaşlar abone olun, like atın, yorum yazın ve bildirimleri kesinlikle açın. Bu videoları kaçırmayın. O zaman bye bye. Bye.